Geldik. Değil mi anneciğim?
Evet, benim bale kursum var çünkü.
Evet arkadaşlar, Elif bale kursuna başladı. Değil mi anneciğim?
Evet, çok mutluyum.
Şimdi arkadaşlar, arkadaşları gelir birazdan. Biz bırakalım bunu, değil mi?
Evet.
Ay sanırım Elif geldi kanka.
Evet herhalde kanka.
Tamam gel kanka, şimdi öğretmen burada dursun. Hoş geldin Elif.
Hoş bulduk arkadaşlar. Sizi çok özledim.
Biz de seni.
Tacın düştü.
Evet arkadaşlar. <laughs> Zaten Serra'nın arkadaşlarını görüyorsunuz. Merhaba çocuklar. Merhaba.
Merhaba.
Ay ya kanka ya hiç kamera görmemiş gibi konuşuyor. <laughs> Neyse sen Elif'ciğim arkadaşlarını bulduğuna göre biz de gidelim değil mi arkadaşlar?
Anne muz kafalı.
Neyse arkadaşlar biz kamerayı Elif'e bırakıyorum. O çeker bir aralar. Şimdi ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Cücükler.
Görüşürüz, git git.
Cücükler bye.
Bye, görüşürüz. Git hadi.
Anneciğim bir dur, öpmedim daha ya. Öpeyim öyle gideceğim.
Bak osuracağım suratına şimdi.
Ya arkadaşlar bu konuşmaya başladı. Dur dur şu kamerayı.
Arkadaşlar şimdi ben üstüme giyinmeliyim. Baleye başlayacağım çünkü. Yani hepimiz.
Biz giyinmiştik. Değil mi kanka?
Evet.
Neyse şimdi ben giyinip geleyim.
Tamam. Şöyle. Açılmıyor bu. Ha, açtım. Efe anne ya yine sütümü koymuş. Kıyafetimi almak için çantamı birazcık aşağı koyacağım. Şimdi ben sütümü içmeyeceğim daha. Öf. Karıştırıp duruyorum ben. Giydim. Şimdi ben bunu bu dolabıma koyuyorum. Ama yani bunu. <laughs> Karıştırmayın yani. Kapatıp koydum. Oy düştü. Düşüp duruyor arkadaşlar bu. Neyse koymayacağım ya. Benim boyum yetmiyor oraya.
Geldim arkadaşlar.
Tamam kanka, hadi öğretmen geç kaldınız diyecek şimdi.
Tamam.
Koş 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 koş. Şimdi dans edeceğiz biz.
Evet.
Yaşasın.
Yağmur yağıyor.
Kanka bir şey olmaz. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk öğretmenim.
Şimdi dans edeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben buradan hemen şeyleri seçeyim.
Şarkı.
Evet. Şimdi ben çalıyorum çocuklar. Siz yapın, tamam mı?
Tamam.
Evet çocuklar, çok güzel dans ettiniz. Aferin. Şaşırdım. Tabii hocam.
Tabii ya, biz öyle normal sıradan kızlardan değiliz be.
Aferin aferin çocuklar size. Şimdi <laughs> artık çocuklar
Ne?
dinlenme saatiniz geldi. Biraz sonra gene dans edeceksiniz, tamam mı?
Süt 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 süt.
Tam sütünü iç gel. Kanka ne yapıyorsun?
Süt içeceğim.
İyi tamam.
Hadi gelin siz.
Kanka sen kamerayı nerede unuttun acaba?
Ben ayıp geleyim yoksa. Ayıp geliyorum arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Geldim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ya daha demin merhaba dedik ya.
Çikolata. Bitti.
Oha. Ben de içtim. Ben de içtim. Ama arkadaşlar çöpe atmamış lazım. Ben de açayım. Sen de aç kanka.
Ay ayağımız bitti, hadi gelin. Öf ya, çok yorgunduk biz de hala.
Evet.
Orada anneler için elbise var, biliyor musunuz?
Ben bilmiyordum. Şimdi çok güzel dans edeceğiz gene, değil mi?
Evet. Yuppi.
Yuppi. Şimdi dans etmeye başlayalım hadi.
Evet.
İşte bu yüzyılın en büyük buluşması. Daha yeni başladı bu aşkın duruşması. Bu gidişle zor biraz kavuşulması. Yine de kesme umut. İkimizden birisine suçu yık.
Benim de. Bitti herhalde, değil mi?
Herhalde bitti.
Bitti çocuklar, artık ailelerini size alacak.
Ben gitmek istemiyorum.
Kanka ben gideceğim ya. Çok sıkıldım. Bu arada bir şey söyleyeceğim çocuklar.
Neyse ben gideyim.
Bir şey söyleyeceğim çocuklar.
Efendim?
Siz çok güzel dans ettiğiniz için yarın bir tane kursa gidiyorsunuz.
Ne kursuna?
Herkes sizi izleyecek orada. Yuppi! Merhaba çocuklar.
Merhaba anne. Aa, hoş geldin. Canım annem, seni çok özledim.
Annesini merhaba arkadaşlar. Ben geldim gene. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
Siz anneleriniz alacak değil mi? Alacak alacak beni alacak.
Bilmiyoruz.
Kanka.
Ben bilmiyorum.
<laughs> Tamam o zaman siz ailenizi bekleyin burada uslu uslu, tamam mı?
Benim babam alacak beni.
Tam minnaklar. Hadi biz gidiyoruz. Kızım bu arada halan gelecek.
Tamam, yuppi.